Herkese yeni bir Dyson videosundan tekrardan merhabalar. Dyson'la ilgili bir önceki videomu eğer izlediyseniz hemen şuraya kartlara ekleyeceğim. Dyson kullanımı ile ilgili akıllardaki soru işaretlerini silebilmek adına bir seri başlattığımı biliyorsunuzdur. O yüzden bugün serimizin ikinci videosu olan bukle başlıklarını kullanacağız. Hemen lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi dostlarım, Dyson kullanırken saçlarımızın ıslak veya nemli olması gerektiği için ben saçlarımı yıkamıştım. Şimdi o yüzden hemen şu kafamdaki havluyu çıkarıyorum. Sadece yine nemini aldı, kurutma işlemi yapmadım. Yine bir önceki videoda bahsettiğim Pantene'in bu yağını kullanacağım. İki pompa alıyorum. Elimle ısıtıyorum ve saçıma sürüyorum. Hemen tekrardan saçlarımın yapısından bahsedeyim. Benim saçlarım ince telli, hacimsiz, boyalı. Saçlarım boyalı olduğu için ve hemen hemen ayda bir kere bir boya işlemi yapıldığı için saçlarım daha fazla yıpranıyor. Evet, şimdi saçımı hemen bir tarıyorum ve yanınıza geliyorum. Evet dostlarım, saçlarımı şimdi taradım. Bukle başlığına geçmeden önce ilk önce saçlarımı Dyson düzleştirme başlığıyla birazcık düzleştiriyorum. Çünkü hem saçlarımı kurutma işlemini gerçekleştirmiş oluyorum hem de saçlarım daha fazla hacimlenmiş oluyor. Ben bukle başlığına geçmeden önce böyle yapıyorum. Şimdi dostlarım, Dyson'ın içinden şu şekilde dört adet, aslında toplamda işlevsel anlamında iki adet bukle başlığı çıkıyor. Bu kalın olan, bu da daha ince olan. Şimdi ben saçımın altlarda kalan şu kısımları bu ince başlıklarla yapacağım. Daha ön kısımları da bu kalın bukle başlıklarını kullanacağım. Hem bu yöntemle bence saç daha fazla hacimli ve fazla duruyor. Üstelik bu videoda her iki başlığı da denemiş olacağız. Şimdi dostlarım, gördüğünüz üzere başlıkların üzerinde oklar var. Bunlar saçınızı dışa doğru dalgalar elde etmek isterseniz dış tarafa, eğer ki içe doğru dalgalar isterseniz de tam tersi, şu şekilde değiştireyim. İçe doğru dalgalar isteyebilirsiniz ama genellikle dışa doğru dalgalar daha güzel durduğu için ben de dışa doğru olacak şekilde kullanacağım bugün başlıkları. Başlıyorum bu başlıkla. Takıyorum. Alt kısımlar için ince tutamlar alacağım. Şimdi çalıştırıyorum. Makine zaten kendisi sarıyor. Bu şekilde. Şu an dostlarım en yüksek sıcaklıkta ve en yüksek fan ayarında. Soğutmaya geçiyorum. Makineyi kapatıyorum ve çekiyorum. Gördüğünüz üzere dalga oldu. Kolay şekil almayan ve buklelerin çabuk düşmesini istemeyen arkadaşlarım için bir şey söyleyeceğim. Bu makinedeki en büyük püf noktalarından birisi saçınızı ilk önce sıcak hava akımıyla sonra da soğutma işlemi uygulayarak bukleyi şekillendirmek önemli. Sonrasında tabii makineyi kapatıp ve çıkartıyorsunuz. Sarma kısmı çok kolay. Makine kendisi zaten direkt sarıyor. Sarmayan telleri de elinizle böyle hani makineye yaklaştırırsanız zaten yine onlar da sarılıyor. O yüzden sadece birazcık ilk iki üç kullanımda biraz alışmak lazım. Makineyi serbest bırakmanız yeterli. Bakın şöyle. Hiçbir şey yapmıyorum.
Kapatıyorum. Ve evet. Biraz daha yaklaştırayım size. Bakın son yaptığım bukle. Şöyle. Bu arada arkadaşlarım ayna karşısında olsaydım çok daha iyi olurdu. Şu an saçlarım nasıl oluyor tam olarak göremiyorum da kameradan çok az bakabiliyorum. Başlıyorum tekrar. Evet dostlarım, şimdi bu kısma geçerken başlığı değiştirmem lazım. Yine dışarı yönlü olan başlığı takmam lazım. Şimdi hemen değiştiriyorum. Dışarı yönlü olan başlığı takıyorum. Şimdi hemen burayı da yapıyorum. Kapattım. Eliniz alışınca son derece hızlı ve pratik bir makine arkadaşlarım. Onu söyleyeyim. Ben şu an size düzgün bir şekilde aktarım yapabilmek için yavaş yapıyorum. Ama normalde gerçekten çok hızlandırıyor işinizi. Bakın dostlarım, şu havayı üflerken saç dibinize değdiği için buralarda bu şekilde yapışmıyor. Daha böyle saçınızın diplerinden yapışmıyor ve saçlarınız daha hacimli ve olduğundan fazla gözüküyor. Mesela şöyle bir tutam kaçtı. Hemen bunu ittiriyorum tekrardan. Makine kendi alıyor. Evet dostlarım, alt kısımları bu şekilde bitti. Saçımı ayırdım. Saçımın bu üst kısımlarında bu kalın olan bukleli başlığı kullanacağım. Ee, şu şekilde yine okun dışarı göstermesine dikkat ediyorum ve takıyorum. Çalıştırıyorum. Makineyi kapattım. Ve buklemiz burada. Şimdi hemen diğerlerini yapıyorum. Saçlarımın önü şekillendi. <laughs> Burayı da aynı şekilde. Şöyle burada bu aşamada arkadaşlarım hafif yan, yani şu kısımları hafif dik durması önemli. Çünkü daha gördüğünüz üzere şu buklenin dibindeki şey hacim elde ediyorsunuz. Şimdi bu, tabi bunlar bu şekilde kalmayacak ama açmadan önce hemen şurayı da yapıyorum ve geliyorum. Bu kısım için de tekrardan başlık değiştiriyorum. Evet dostlar, görüyorsunuz kalın başlıkla hani biraz daha tabii kalın alabildiğiniz için saç tellerini çok çok hızlı ilerlemek mümkün. Şimdi yine şu saçımın önündeki son iki tutama geçtim. Buraları yine daha yatay tutarak yapacağım. Evet. Saçımın bütün şeyleri bitti. Yani e, bukleyle sarma işlemi bitti. İsterseniz ellerinizle arkadaşlarım açıp böyle dalgalarınızı şekillendirebilirsiniz. İsterseniz de Dyson içinden şöyle bir tarak çıkıyor. Tarakla da açabilirsiniz. Şimdi ben sizler için bu kısmı tarakla açacağım. Şu kısmı <laughs> elimle açacağım. Hani arada bir fark yok ama yine de nasıl bir efekt verdiğini görmenizi isterim. Şöyle.
Evet. Tarakla yapınca bu şekilde. Şimdi bu kısmını da elimle ayıracağım. Elimle de bu şekilde. Evet dostlarım, şimdi gelelim Dyson'la şekillendirilen bukleler son zamanlarda neden bu kadar meşhur oldu? Bence arkadaşlarım bu şampuan reklamlarındaki dalgalar ancak böyle hava akımıyla çalışan bir makineyle elde edebilirdik. Ya bunda eğer eliniz hani çok yatkın ve becerikliyse fön makineleriyle de tabii ki de yapabilirsiniz. Fön makinesi de açıkçası mesela ben kendi fön makinesiyle bu dalgaları kolay kolay veremem. Yani o kadar el becerilerim <laughs> gelişmiş değil. Ama bu makinenin sihrini, bu makinenin sihri kendisi hiç saç şekillendirme noktasında yetenekli olmayan arkadaşlara bile makine kendi kendine zaten yardım ediyor. Saçı direkt kendi hava akımıyla sardığı için en sonunda da bu şekilde güzel dalgalar elde ediyorsunuz. Daha doğal oluyor. Ben beğeniyorum. Biraz daha da düşüyor hafif ki bende çok düşmüyor. Onu da söyleyeyim. Mesela şu an saçımda gerçekten hiçbir şekilde bir saç spreyi yok. Hatta ben bir kere saç spreyiyle denedim ama ağırlaştırma kesinlikle ve kesinlikle yapıyor arkadaşlar. En yapmıyor denilen marka bile ağırlaştırma hafif yapıyor ve bukleleriniz hem daha çok düşüyor hem de yani böyle bir tık katır kutur oluyor ki ben en düşük volümlü olanı almıştım, yani ona rağmen bu oluyor. Kendinden saçlarınız çok düzse tabii ki de bir spreyden de yardım alabilirsiniz. Benim saçlarım kolay şekil alıyor ve kolay kolay da bozulmuyor. Bu şekilde dostlarım, yani güzel bir kendinizi şampuan reklamındaki kızlar gibi böyle en azından hissettirmenizi sağlayan bir alet. Ben seviyorum. Hemen normal maşayla ile arasındaki şeyden de bahsedelim. Birincisi tabii ki de her zaman söylediğim gibi normal maşa direkt saça ısıyı temas ettirdiğinden saçı yıpratıyor. Dyson tabii ki de daha az zarar veriyor. Kalıcılık anlamında kesinlikle bu konuda tabii ki de diğer maşalar arkadaşlar ne olursa olsun daha kalıcı. Alıştığımız maşayla maşaladığımda saçlarımı yani yıkamasam dört gün beş gün o maşa hiçbir şekilde bozulmaz. Bunda arkadaşlarım en fazla bu şekilde maksimum verimli iki gün. Yani üçüncü gün çok bir şey kalmaz. Anca uçlarında böyle çok hafif kıvır kalır. Bu da bir gerçek. Ama Dyson'la tabii ki de normal maşa yapmaktan daha kısa sürede bukleyle şekillendirebiliyorsunuz. Bu da Dyson'ın bence öne çıktığı hususlardan biri. Yine elektriklenme konusuna gelirsek de dostlarım, ben de yaptığı elektriklenme de bu kadar. Şöyle göstereyim. Yani sonuç olarak bu fiyata bu bukleler değer mi derseniz ben bu konuda yine arkadaşlarım çekimsel davranmak istiyorum. Benim size direkt bir yönlendirme yapmamın doğru olmadığını düşünüyorum. Ben sadece size yardımcı olması açısından böyle detaylı bir seri başlatmak istedim. Yani günün sonunda takdir sizlerin. Evet dostlarım, eğer ki videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.